Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ikinci kez viral olan abur cuburları deniyoruz. Bu Takis önceki videoda asla bulamamıştım, yoktu, mavi vardı.
Bu var.
Sonra şu Milka çikolata, sonra bu karamel bir tane,
Ve Frutti.
bir de bu ve
Armutlu gazoz.
armutlu Fanta. Şimdi hangisinden başlayalım?
Sen takisten başla, ben takisi yemiyorum.
Tamam. Bu arada şunlarda şöyle bir şey var. Arkadaşlar. Buradan bunu takıyorsunuz. Arkadan nasıl bağlıyorduk bunu?
Hayır, şurada kablosuyla.
Nasıl? Tamam.
Sen mi yaşa?
Böyle.
Nasıl? Hangisi daha acı? Mavi mi bu mu?
Bu. Ama
Bunun üstündeki de acı çünkü galiba. Dilini göster.
bayağı acı.
Dilini göster. <laughs> Dilini göster. Koyayım mı bundan?
Ama 10 üzerinden
Kaç?
9 veriyorum.
Tamam. Şimdi bunu kenara koyalım.
Dur.
Son bir tane daha al.
Yok yok, almayacağım.
O zaman kenara koyalım. Şuraya koyalım. Bir dakika. Allah. Şimdi Milka'yı mı açalım?
Hangisini açalım?
Dur dur, Milka'yı öyle açma. Bunu açalım. Bak bu güzel tadı. Milka'yı açarsak bak şöyle aç.
Elmalıyı mı içsek ya? Fanta.
Tamam. Önce göster. Elmalı değil o, armutlu.
Ya neyse ne işte.
Koy bakalım.
Böyle bok kokuyor ya.
Ya sus. Koy bana da. Yavaş oğlum. Yavaş.
Don Pacita Bitonka, Tobiletrik, Kafika.
Bismillah. Hadi. Hadi. Aynı anda tadacağız.
3, 2,
Ya bu neye benziyor biliyor musun? Elmalı şey var ya, elmalı soda. Aynısı. Armut tadı yok bunda.
10 üzerinden
Bence 5.
7 veriyorum ya. Çok tatlı.
Bence 5. Çünkü gerçekten çok tatlı.
Biraz daha az olsaydı.
Ekşi olsaydı güzel olacaktı.
Tatlılığı birazcık az.
Hafif ekşi olsa.
Ekşiliği birazcık daha fazla olsaydı 10'du.
Evet. Şimdi bir de ben ekşi seviyorum için.
Oh, ama beğendim. Şimdi bunu 10 üzerinden 9 verdim.
9.
Buna 10 üzerinden
7.
7 verdim.
Ben de buna 10 üzerinden 5 verdim.
Şimdi hangisini yiyorum?
Bence bunu yiyin.
Tamam bu.
McVitie's'in karamelli şeyi.
Hiç yemedim. Ama arkadaşım yemiş.
Ben yedim. Severek de devam ediyorum yemeğe.
Şöyle.
Şunu dur.
İlk sen.
Tamam. Bismillah.
Aynı Squid Game dalgonası kokuyor. Aynı dalgona kokuyor.
Ye. Beğendin mi?
Lotus bu ya.
Güzel de. Karamelli lotus. Bence güzel.
Bunu başlamışken bitirelim. Ama puanımı vereyim 10 üzerinden 4.
Bence 7 ya, ben seviyorum. Şimdi bu senin, bu benim. Bunlar şey. Ben de.
Ne koy?
Araya al.
Ama üstüm birazcık kirli.
Birazcık. Boğazımda kaldı.
Ama güzel. Şimdi hangisini yiyelim?
Bence bunu sona saklayak. Bunu açalım.
O zaman şu. Milk.
Bunu da herkes yiyor.
Ama yurt dışında var.
Evet.
Bayağı sert.
Kırmadan aç. Hayır, şöyle açsana, öyle daha güzel. Ha.
Kırılma. Yes.
Çikolatayı kırmadan açınca bizim minimum keyif. Çok güzel bir tane.
Şimdi o zaman bir tane içine bir bakalım. Bu ne lan?
Sen hiç yemedin mi bundan ya?
Gel. Allah.
Aman.
Al sen bunu al.
Ben bunu Oreo'sunu seviyorum.
Yani tadı yok ki.
Ben bunu en çok Oreo'sunu seviyorum.
Sütlü. Bir tane çikolata değil mi? Sütlü çikolata değil ama. Olabilir. Değişik bir şey gibi.
6. 10 üzerinden 6.
Ben de 6. Ama bu Oreo olsaydı bence 10 olurdu.
Yok be.
Hı hı. Bir de aslında var Oreo çok güzel. Bunu kaldır. Hadi.
Şimdi sonuncusu bu, ben hiç yemedim ama yine arkadaşım yemiş ama ben
Gelelim en sevdiğimize. Hiç yemedim mi?
bunun güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü neden söyleyeyim mi? Burada ne yazıyor?
Kahve dünyasında her şey çok güzel olur. Kahve dünyası.
Kahve dünyası.
Keşke gofret de alsaydık.
Oh, karnım çok kötü ağrıyor.
Tıkandı. <laughs> Tıkandı.
E sen?
Ben de beni şey yaptı. Milka ağır geldi bana.
Ya bana da ya. Acı çok ağır. Sen nasıl aç?
Oğlum öyle değil ya.
Aha, buldum buldum.
Ya bir kere de ben açayım. Ben hiç açmadım.
Ya.
Ya küs. Neyse hadi. Bunun morlusu da çok güzel. Ben var ya küçüklüğümde hep bunlardan yedim.
Şöyle. Böyle.
Lan içindekiler azalmış. Yarısı hava olan cips paketleri gibi.
Ah. Ah. Böyle.
İçi böyle.
İçi böyle.
Benim puanım 10. 10'da 10.
Bir.
Hayır canım. Abart.
Bir yemin ederim midem bulandırdı.
Hepsini aynı anda yediğimiz için olabilir mi?
Bir.
Tamam.
Tadı var, o da o yüzden.
Hadi.
Tadı olmasa 0.
Şimdi video bu kadardı. Bence benim galibim bu ve bu. Benim galibim.
En güzeli açık ara buydu bak.
Ben onu hiç yiyemem.
Açık ara buydu. Açık ara.
Ben ondan yiyemiyorum çünkü alerjim var.
Of. Ama bence bir şey söyleyeyim mi? Bu yani bu güzel ama bildiğin aramalı maden suyu.
Su. Yaradım.
Açık ara bu bence en iyi.
Keşke ondan tadabilseydim.
Alerjik olmayanı bu.
Olsun.
Mavisini de yedim.
Mavisinden sadece bir damla ısırdım.
Bundan da o kadar ısır.
Ama içeceğim yok.
İçebilirsin ondan.
Ağzım yanacak zaten, belli her şey. Dur. Tamam. Tamam.
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak Ertuğrul şu anda bana bir oyun oynuyor. Ben mavi yiyince de acıydı. Ama tadı sonradan geliyor.
Ye ye.
Bismillah. 10. Onda 1000. <laughs> Bu.
Kaç?
Onda 1000 bence. Neden?
1000.
1000. Bence hemen söylüyorum. Çünkü ben bunların ikisini de şeye benzettim. Bir dakika ağzım yanmaya başladı.
Gerizekalı.
Ben bunların ikisini de Patos diye bir marka var. Ona benzettim. Tatları ona benziyor.
Çok acı ama ya. Böyle küçük küçük yiyince iyi.
Ama o kadar da yiyemeyeceğim. Şu kadar kaldı.
9'u değiştiriyorum 10.
Ne? Bu.
Evet.
Çünkü acıyı kurtardı.
Dışarıdan bum bum sesler geliyor lan. Ne oldu?
Yoksa.
Ne oldu?
<laughs> Eğer Takis'ten devam edersen kurdeşen dökeceğim.
Tamam arkadaşlar, o zaman
Videomuz bu kadardı.
kapatsana videoyu ya, elim yağlı.
<laughs> Ya. Bye bye.